Dedi. Eğer gizli tanıkla Ekrem İmamoğlu'nu yargılıyorsan açık tanıkla Melih Gökçek'i yargıla. 30 yaşın altındakiler parmak kaldırabilir misiniz? 30 yaşın altındakiler. Hemen hemen %100'ü. Yani buraya katılanların hemen hemen hepsi 30 yaşın altında. Peki 25 yaşın altındakiler kaldırsın. Demek ki 25 yaşın altında. %95. Bakın ben size bir şey anlatayım. 80 öncesinde Demirel, rahmetli Demirel, rahmetli Ecevit'e bir kez olsun Sayın Başbakan demedi. Şöyle diyordu: hükümetin başı, hükümetin başı, hükümetin başı diye diye Ecevit'i oradan indirdi. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. 85 milyondan Erdoğan'a bir daha Erdoğan demeyelim. O yürütmenin başıdır. Yürütmenin başı. Milletin başı, yürütmenin başı. Anlaştık mı? Taş atmak yok. Cam kırmak yok. Maske takmak yok. Şiddet yok. Mizah var. Dalga geçmek var. Makara yapmak var. Zeka olacak. Zeka, zeka var. Sloganımız ne? Yürütmenin başı, milletin aşı. Derdimiz bu. Şimdi değerli kardeşlerim, size sesleniyorum. Polislere sesleniyorum. Polislere de sesleniyorum. Arkadaşlar, polis arkadaşlarım, siz Tayyip Erdoğan'ın değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin polisisiniz. Bizim evlatlarımıza, öğrencilerime, o çocukların gözüne gaz sıkacağınıza sokaklardaki sınırı geçen, Van'dan girip Çanakkale'den çıkan soyunmadan yapın.
Adam Afganistan'dan geliyor. Van'dan geliyor. Elini kolunu sallaya sallaya İstanbul'a geliyor. Sığınmacıya sesini çıkarmıyorsun. Teröriste sesini çıkarmıyorsun. Hırsıza sesini çıkarmıyorsun. Cumhuriyeti savunan çocukların gözüne gaz sıkıyorsun. Sizin de bozkurt işaretinizi görüyorum. Hoş geldiniz ülkücüler. Şeref verdiniz. Sağ olun. Var olun. Çok teşekkürler. Erdoğan'a sesleniyorum. Erdoğan'a sesleniyorum. Eğer illa hesap sormak istiyorsan bak bana Bolu'da 78 insanımız yandı yandı. Onun sorumlularından hesap sor. Çorlu'da tren kazası oldu. 25 vatandaşımız öldü. 7'si çocuktu bunların. Ondan hesap sor. Soma'da 301 madencimiz yaşamını yitirdi. Sorumlularına hesap soramadın, ona hesap sor. 2021'de ormanlarımız cayır cayır yandı. Ondan hesap sor. Orman yangınlarında uçak bulamayan şerefsizlerden hesap sor. 2023'te depremde 65 bin canımız enkaz altında kaldı. O hırsız müteahhitlerden hesap sor.
Bunlar tarih şahidi. Bunlar tarih şahidi. Tarih bilmiyorlar, tarih. Bakın 1960'ta ihtilal oldu. 1960'ta ihtilal olduktan sonra askerler kime karşı darbe yaptıysa onların darbe yaptıkları tekrar iktidara geldi. 71'de muhtıra oldu. 71'de muhtırada kime karşı yaptılarsa onlar iktidara geldi. 1980'de Kenan Evren açıkça bir partiyi işaret etti.